AltCad Pro'ya hoş geldiniz. AltCad Pro ana sayfası hakkında bilgi vermek istiyorum. AltCad Pro'ya giriş yaptığımızda bizi ana sayfamız karşılamaktadır. Ana sayfamızda üst tarafta yer alan kasa hareketleri ve hareket özetlerinde finansal anlamdaki işlemlerinizi bilgi amaçlı görüntüleyebileceğiniz bir yerdir. Bir aşağısında ise stok uyarıları yer almaktadır. Stok uyarılarında seçtiğiniz ürünün kritik stoğunu ayarlayıp mevcut stoğunu takip edebileceğiniz bir yerdir. Sipariş hareketleri yer almaktadır. Sipariş hareketlerinin içerisindeki ifadeleri siz kendi iş yerinize göre ayarlayabilirsiniz. Ayarladığınız yerleri buradan işlem yapabilirsiniz. En üstte döviz kuru yer almaktadır. Merkez Bankası'nın güncellediği saatlerde kendini güncellemektedir. Fatura hareketleri yer almaktadır bir aşağısında ise. Bugün son yedi gün, son ay, son üç ay olmak üzere listelediğiniz faturalarınızı buradan ulaşabilirsiniz ve hatta işlem yapabilirsiniz. Aşağısında ise banka entegrasyonu yer almaktadır. Banka entegrasyonunda kullanmaya başladığınız bankanın bilgilerine, işlemlerinize buradan ulaşabilirsiniz. Buradan muhasebeleştirebilirsiniz. Sağ tarafında sanal post yer almaktadır. Sanal posta ise kullanmaya başladığınızdan itibaren ki verilerinize buradan kolaylıkla ulaşabilir, işlem yapabilirsiniz. Bilginiz olsun, kolay gelsin.